Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Diyelim ki tarayıcınızın bir sekmesini, yani tarayıcınızı kaydedeceksiniz ve hızlı, pratik program indirmeden bu kaydı yapıp birine göndereceksiniz arkadaşlar. Yani böyle uzun uzadıya bir şey yapmaya ihtiyacınız yok. Böyle pratik, programsız, kurulumsuz, ücretsiz bir de bir program var mı diye sizin için araştırdım. Çünkü çok sık soruluyor arkadaşlar bana ve bununla ilgili bir açık kaynak kodlu site buldum. İsterseniz bu siteye hemen bakalım. Şimdi GitHub'daki reposuna giriyorum geliştiricinin. Burada Screen Recorder T C diyor arkadaşlar. Burada nasıl çalıştığını anlatmış. Yapmamız gereken şuradaki demo içindeki şu linke tıklamak. Şurada da diyor ki arkadaşlar Windows on bir artı Chrome'da da test edildi. Buradan click to start'a basıyoruz ve burada yapmamız gereken ilk şey click'e basmak. Burada arkadaşlar bir pencere seçmemiz lazım. Bu arada tüm ekranı seçince de kaydediyor ama mouse yanıp sönüyor arkadaşlar. Yani şu masa üstünde kayıt ediyor. Fakat mouse yanıp sönüyor. O da rahatsız edici bir görüntü olduğu için bence onun için kullanılmaz. Burada yapmanız gereken, diyelim ki şurada bir sekmemiz açık olsun. Buradan yeni sekmeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Paylaş diyorsunuz. Bakın buraya geliyor. Şöyle bir çerçeve. Buradan ise bunu yaptıktan sonra Start'a basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burayı bu şekilde kayıt ediyor arkadaşlar. Hemen şöyle örnek olsun diye giriyorum. Şu şekilde görmeniz açısından. Bitirdiğiniz zaman ise arkadaşlar şurada paylaşımı durdur diyorsunuz ve daha sonrasında da şuradan stop'a basıyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman bakın şu şekilde bir çıktı nokta, yani out nokta M P dört indiriyor size. Bakın şu şekilde ve oynatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde pratik tarayıcınızdaki sayfanızı, sekmenizi buradan kayıt edebiliyorsunuz. Oldukça pratik. Buradan da şöyle bir özelliklerine bakalım. on bir F P S ile kaydetmiş ve bin kilobaytlık bir toplam bit hızı var arkadaşlar. Çok yüksek değil ama tarayıcınızdaki sekmeyi kayıt etmek için yeterli ve arkadaşlar tabii ki bu pratik bir kullanım amaçlamış. Yani o yüzden böyle oyun veya böyle detaylı bir kayıt beklemeyin. Hani ekranınızı kaydedip hemen gönderip ya da paylaşmanızı sağlıyor. O şekilde bir web sitesi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bana kullanışlı geldi. Hiç program indirmeden kaydetmek arkadaşlar. Umarım sizin de işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.